Şöyle şuraları da görüntüleyelim biz. Bir de hem bu videoyu kendime hatıra dediğim gibi. Çünkü ayın ikisinde askere gideceğim. Kaç. Kaç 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 kaç. Hem Şşt, kalkma. Heh. Yok. Şöyle civcivler de görüntülerken. Ayın ikisinde askere gideceğim dediğim gibi. Uzun dönem çıktı. Yedek astsubay olarak gideceğim. Onun için bir sene yokum. Ya gene geliriz izine falan ama hem böyle kendime bakayım yar. Ben gittikten sonra babama dedim çek. Bu kardeşim de atar. Ben izlerim en azından. Yani o iyi kötü nasıl çekebilirse çeker yani. Bakalım bundan sonra belki askerde de kalabiliriz. Ne olacağımız belli olmayacağı için şöyle bir video çekeyim dedim. Belki son videom olur. Bu civcivler de işte arkadaşlar on günlük oldular. Görüyorsunuz. Tam çok güzel yetişiyorlar bunlar yalnız. Allah bozmasın. Şöyle. Mesela bak şu tavuk şimdiden yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yani genişliği, boyu falan güzel yani hayvanlar. Bunlardan da bir tanesi nerede o? Aynen şu en arkadaki. Bak biraz küçük kaldı. O hayvanı biz çözemedik. Hep sürekli mesela yemini yiyor, geziyor, tozuyordu o hayvan. Fakat kafasını şşt, kafasını büyük ihtimalle bir yere sıkıştırmış. Şu hayvan da bak hafif bir topallıyor. Kafasını bir yere sıkıştırmış ve yani sürekli baktık göremedik, baktık göremedik. O hayvan rahatsız olmuş yani. Böyle iltihap gibi yapmış, biraz şişmiş. Ondan sonra o mavi ilaçtan sıktık. Bir günde hayvan değişti. Yani iki gün önce sıktık. Şu an görüyorsunuz bak çakı gibi hareketleri falan aynı. Şöyle bakın. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bildiğiniz ikiye bölmüş. Başta ufak bir çizik olmuş herhalde. Daha sonra şişmiş. Biz buna yani bir ilaç mı verelim diyorduk, şey mi yapalım diyorduk. Yani hep boşa üzüntü. Bir baktık ondan sonra belli de olmuyordu başlarda. Sonradan şişmeye başlayınca anladık. O mavi ilaçtan, kurutucudan sıktık. Şu an düzeldi. Görüyorsunuz. Bunlar gene topallıyor görüyorsunuz. Sürekli atlıyorlar, zıplıyorlar. Bak telin arasına girmiş mesela. Babam telleri delmiş ama iyi girip sıkışmasınlar diye. Sürekli action peşindeler yani. Onun için Yani onun da ayağına bugün ben kontrol ettim. Ayağında bir sıkıntı yok, bir yarası yok, beresi yok. Taktırtmış herhalde bir yere. Onda da bir sıkıntı yok. Bak o tavuğumuz bak şey yapıyor artık. Kendini yani toparlamış. Ona da sevindim. Yani bunlar hep arkadaşlar üzüntü. Yani geliyorsunuz mesela bütün hayvanlar geziyor, eğleniyor. Bir tanesi köşede pusuyor. Yani hasta gibi. Halsiz. Onları görünce moraliniz bozuluyor. Yani şu topallara mopallara da moralim bozuluyor ama bunlara yapacak bir şey yok. Sağa sola atlıyorlar, zıplıyorlar. Bir şeylere taktırıyorlar. Yani onlara yapacak bir şeyimiz yok. Şu kapıyı da iyi kapatalım. Bu civcivler <laughs> geldiğimizde bazen dışarıda bile buluyoruz. Bunun cüce koşinlerimiz de sanırım yumurtaya başlayacaklar. Kapıları da dar yapıyoruz. Pek ayarını da bozmayayım diyorum. Kazlar içeri girmesin. Yemleri falan hep böyle buralarda duruyor. Kazlar yemesin yemlerini diye. Görüyorsunuz. Tavuklar da türkü söylüyorlar bugün. Cik cik cik. Maşallah bunlar da yani bir değişim oldu. Tiplerinde, çaplarında. Horozlar zaten ötüyor, eşlemeye çalışıyorlar ama tavuklar eşlettirmiyor kendini. Yani öteki horozunuz nerede? Görüyorsunuz. Cana yakın mana yakın diyorlar ama hiç ele geleyim şey yapayım tavırları yok. Yani gene temastan hoşlaşmıyorlar. Kendi çaplarında takılıyorlar ama fazla da insandan kaçmıyorlar gene. O kadar telaş da yapmıyorlar. Şöyle şunları göstereyim size. Bunları babamın bir arkadaşı getirmiş. Ne olduğu belli değil bunlar arkadaşlar. Tintet midir? Ligorin midir? Horoz mudur? Tavuk mudur? Belli değil. Yani baba getirmiş babama. Al bunları birine ver ya da büyüt kes ye diye. E babam da kesme taraftarı olmadığı için dağıttık bayağı. Gene de ne olur ne olmaz. Yani yumurtasını kendimiz yemek için üç tane bunlardan ayırdık. Tavuk çıkarsa bakalım yumurtlasın diye. Pek tavuk çıkacağını sanmıyorum ama ibikleri falan şimdiden görüyorsunuz hayvanlarda. Ne oldu? Yani ligorinlerin ibikleri büyük oluyor ama bunlar horoz mudur tavuk mudur bilmiyorum. Dağıttık işte sağa sola. Bunlar kaldı bize. üç tane. Daha da var. Bugün de onları vereceğiz. Şöyle.
Bakalım başka. Bıldırcınları gene unutmayalım. Bıldırcınları bayağıdır çekmiyorsun falan diyorlar. Görüyorsunuz biraz Hintler gelmiş gene. Bak tavuklar burada. Horozlar aşağıda yatıyor ama oraya gidersem onlar oradan kaçacak büyük ihtimal ama gene deneyelim. Bir tavuk da bu. O üçü de horoz. Bunlar kendi aralarında burada kavga yapıyorlar. Dışarıda mesela sıplaşlar olsun, diğer tavuklar olsun, hafif büyük tavuklar var ya. Bunlar dövüştüğünde kovalayınca bunları üstüne bunları kaçırıyorlar arkadaşlar. Birbirlerine zarar vermeden ayırıyorlar hemen. Hem böyle doğal daha iyi olmuş oldu. Kavga kapalı olsalar birbirlerini yiyorlar çünkü. Hem böyle doğal yetişsinler. Bunları da bir kaldıralım. Hop. Görüyorsunuz bak şu. Bunların hepsi farklı tavuklardan olduğu için farklı kilolarda, farklı boylarda. Kalkın bakalım. Bak mesela bu da bir ayrı. Bu orta. Şu. Kalk bakayım ya. Şşt. Heh. Bak bu da bu da üçünün de kilolar. Bak bunlar bu eşit gibi. İki tanesi eşitti zaten. Hep böyle farklı farklı çıktı. Bakalım büyütebileceğiz mi? Büyüyünce nasıl olacak bilmiyorum. Şuradan bu videoyu kesin iki tik iki kere de atmam lazım. Görüyorsunuz video fazla çekemiyorum. Kümes yapıyorum. Yarın öbür gün horozlar kavga yapacak. Hintler kavga yapacak. Babam da kavga yaptıklarında birbirlerine anlaşamadıklarında hiç sevmiyor. Bak şu şekilde iki tane yaptık. Bunları üst üste koyacağız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. İçi yetmiş beş santim yetmiş beş santim bölmeli. Şöyle tahtalar falan çıta kestik. Bunları kapı yapacağız işte bugün. Ortalama bunların fiyatı ikisinin altı tane bölmeli. üç yüz üç yüz elli lira arasında bir şey. Tabi matkaptır, çividir onları hesaplamadan sadece tahta fiyatları. İşte bak bunları da bugün başka birisine alacak. Birinin ayağı hafif topallıyor. Şöyle kaç tane var burada? Dört tane de burada kalmış. Dediğim, heh, tavşanlarımızı da çekelim. Tavşana eş aldık.
Şöyle gördüğünüz gibi büyük, bizim büyük erkek olan tavşanımız bu zaten. Bir tane de dişi tavşan. Kaç bakayım ben. Heh. Dişiyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun gözleri kırmızı. Bu biraz küçük ondan galiba. Bu şekilde. Ama erkek hayattan kopmuştu arkadaşlar. Bu dişiyi aldıktan sonra böyle neşesi geldi hayvanın. Böyle gezip doğru düzgün yem bile yemiyordu. Takılıyordu. Görüyorsunuz kümesi tertemiz. Şu köşeyi görüyorsunuz. Hep buraya tuvaletini şeyini hep buraya yapıyorlar köşeye. Bir köşe seçiyorlar arkadaşlar. Hep evde de besleyenler öyle diyordu zaten. Bir yere alıştığı zaman sürekli oraya yapıyorlar. Dişi pek alışmadı daha. Yeni geldi ama. Ya işte bir hafta anca oluyordur. Gördüğünüz gibi erkek olan ama bizim bayağı bu irileşmiş ötekine göre. Bu da küçücüktü. Ötekinden küçüktü geldiğinde. Büyüyorlar. Satalım dedik. Satalım dediğin birine verelim de yani hani tavşan morali düzelsin, birine verelim yani tavşan olan. Kimseye bulamadık verecek. Dişi de bulamadık. En sonunda bir arkadaş buldu getirdi sağ olsun. Görüyorsunuz. Burada da bir tane hasta horozumuz var. Yaklaşık on beş günden beri hasta. Ama diğerlerine bulaştırmıyor. Nerede o? O bak ha arkada. Hadi içeri girin de içeride gölgede çekeyim. Gölgede daha güzel çıkıyor. Bak şu en arkadaki şu küçük kalan horoz. Şahin diyorum ben ona artık. Onun adı Şahin oldu. Şahin gibi ötüyor arkadaşlar. O üç gün dört gün Hipradox verdim. O solunumdan kaynaklı bir hastalık diye. Yani ağzını açıyor ve nefes alamıyor gibi böyle Şahin gibi bağırıyor. Şimdi de yapıyor gerçi onu. Ama azaldı. Yani bayağı verdim. Hastalık diğerlerine bulaşmıyor.
Ondan sonra linkoseptin vurduk. Başka bir ilaç daha vardı. Arkadaştan aldım onu. Ondan da vurduk, koyduk ağzına falan. Yani sürekli deniyoruz yeni yeni şeyler. Hiçbir şey etkili olmadı. En son boğazında bir şey takılı herhalde diyorum. Nefesini açmak için ötüyor. Şahin gibi böyle vik yapıyor. Bak hala daha o hareketleri değişik zaten. Ondan yapıyor diye boğazına tüy çektim. Tentürdiyotla ağzına falan yara varsa, bakteri biriktiyse falan tentürdiyot ağzına hafif damlattım, böyle tüyle sürdürttürdüm. Yani yavaş yavaş yutarken gitsin, iyi gelsin diye. Belki o iyi geldi. Belki yavaş yavaş kendi geçiyor şu an. Gayet güzel yemini yiyor. Biraz küçük kaldı ama inşallah o da toparlar. Daha yani hasta gibi duruyor. Hasta gibi dediğim daha tam düzelmiş değil. Ama ötekinlere de sardırmadı. Görüyorsunuz. Bunların da ayaklarına taktım. Federasyon bileziği bulamadığımız için kendim özel yaptırdık bunları. Kanatlı Hobisi Ahmet yazıyor. Bir de telefon numaramızı yazdırdık. Yani yarın öbür gün sattığımızda veya başkasına geçtiğinde kimden geldiği, neden geldiği belli olsun diye. Bu baba horozumuz. Öteki de yedek horozumuz olacak zaten. Yedek horozumuzdu zaten. Hasta oldu. Bakalım belli olmaz, belki düzelir. Bunu bile tokatlar. Görüyorsunuz bazılarının ayaklarından çıkmış. Bazılarında kaldı. Dışarıdakiler de içeri gireyim diyor. Görüyorsun. Bak o hasta olan tam aşağıdaki. Şu anki hali mesela güzel. Kaç dakikadır çekiyorum. Ama bak hareket çekiyor ama o Şahin gibi ötme hareketini yapmadı. Görüyorsunuz burada da Hintimiz gene gurktan vazgeçirmiştik. Gene gurk. Bunu gene vazgeçireceğiz. Çünkü artık yerimiz yok. Bayendetimiz de gurk biliyorsunuz. Ona atmıştık yumurta. Şöyle azıcık yere çekileyim de. Hadi. Şu yalnız silver horozumuz şimdiden bayağı güzel gelişiyor. Gel. Kuyruk falan şimdiden kuyruk yapısı, surat, ibik yapısı güzel. Görüyorsunuz. Burada kendilerini göstertmiyorlar tabi. Diğerleri de bu tarafta. Pek rahatsız etmeyeyim, takılsınlar. Bunlara yani çoğu hayvanımıza veriyoruz. Un kurdudur, lordur, lor peyniri.
Yani yeşilliktir, salatalık falan doğrayıp küçük küçük veriyoruz. Ondan maşallah bu seneki yavrularımızı hep yani dört aylık o splaçlar falan nasıl oldu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ne kadarlık bilmiyorum. Ama iki, iki, iki buçuk aylık falandır herhalde bunlarda. Baba bunlar ne kadarlık oldu? G S G L falan. on beş Nisan'sa Mayıs, Haziran. İki buçuk ay işte.
yirmi beşinde aldık, yirmi üçünde aldık. Bir haftalık falan diyor.
Aynen. Yani biz aldığımızda da aldığımızda öncekinde ortalama hesap yapıyoruz. İki buçuk aylık falan. Biz aldığımızda da şu bizim bunlardan küçüktüler. Bunlar mesela on günlükse bir haftalıkken falan almışızdır. Ortalama iki buçuk aylık falan herhalde. Şu yalnız o koca horoz bunlardan biraz farklı. O on gün, on beş gün büyük olabilir bunlardan. Yarım saat video çektim. Bunu on beş on beş iki tur atayım. Dediğim gibi belki son videom. Bundan sonra babam çeker, ben kontrol eder bakarım kendime. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Onları da artık babam çekecek. Çekerse.